Efendim merhabalar. Bugün yakın tarihimizin aslında biliniyor. Yani böyle bilinmeyen bir hikayesi gibi mevzuya girmek isterdim ama aslında bilinen bir hikaye. Bizi birbirimize düşürmek isteyen, Gertrude Bell tarafından çizilen planlarla, programlarla, haritalarla bizim çerçevemizi belirleyen bir tarihi olaydan bahsetmek istiyorum. Enes'im, Araplar bizi arkadan mı vurdular? Ne oldu?
Ya öyle bir hikaye var.
Evet, Araplar bizi vurdu.
Yani.
Hikaye bundan ibaret. İnkılap tarihi kitaplarımız, yakın tarih bilgilerimiz ve programlar bize Arapların bizi arkadan vurduğunu göstermekte. Hikaye şudur. Birinci Dünya Savaşı'na Osmanlı Devleti girer. Ümmetin başındaki adam da halifedir. Değil mi Enes? Yani halife ümmetin başıdır. Sultan sıfatıyla Osmanlı Devleti'nin hükümdarıdır. Ancak halife sıfatıyla dünya Müslümanlarının lideridir. Değil mi? Mantık gereği bu.
Ya tabii.
Tıpkı bugün Papa'nın bütün Hristiyanlara hükmettiği gibi halife de halifelik makamına dayanarak Müslümanlara hükmeder. Bu kadar basit. Bizim halifemiz yani padişahımız bütün Müslümanların hükümdarı olarak, halifesi olarak dünya Müslümanlarına birlik ve beraberlik çağrısında bulundu. Zira Birinci Dünya Savaşı'nda Haçlılar, yani Haçlı adını verdiğimiz şey sadece Komutan Konrad önderliğinde Selahaddin Eyyubi'ye saldıran birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü Haçlı seferleri diye kitapta var olan bir Avrupa'yı ordunun adı değildir. Mustafa Kemal Paşa'nın Dumlupınar'da, Mustafa Kemal Paşa'nın Sakarya'da, Mustafa Kemal Bey'in, Selahaddin Adil Bey'in, Fahrettin Bey'in, Cevat Paşa'nın Çanakkale Savaşlarında mücadele ettiği şey aslında yirminci yüzyılın Haçlısıdır. Irak'ta Saddam'a karşı yirmi beş devlet asker gönderdi. Bir şey söyleyeyim mi? Çok şaşırdım Enes bunu öğrenince. Dostlar, size bir bilgiyi paylaşayım. Lüksemburg diye bir ülke var. Lüksemburg Fransa'nın hemen kenarında, Belçika, Fransa, Almanya tam ortasında bir yerde, tamam mı? Haritada Lüksemburg görülmez.
O kadar küçük.
O kadar küçük. Hatta bak şimdi Avrupa haritasını koy buraya. Bir de buraya Lüksemburg yaz, özel Lüksemburg koy. Ancak Lüksemburg yazınca Lüksemburg'u görebiliyorsun. Lüksemburg İstanbul'un Avrupa yakası kadardır. Yani Eminönü'nden Beylikdüzü'ne kadar değil, Avcılar'a kadardır. O kadar bir ülkedir bu. Nüfus da beş yüz bin. Bu kadar. Ordusu yoktur. Polis gücü vardır. O da çok sınırlıdır. Hiçbir şey yoktur. Turist de yoktur. Turizmi yoktur.
Gelecek bir şey de yok o zaman herhalde.
Evet. Şimdi turizmi yok ya. Ya turizm için bir şey yapmıyor. İnanılmaz bir turizm geliri var ama. Çünkü mecburen Lüksemburg Havalimanı'nı kullanmak zorundasın. Başka ülkelere gitmek için. O tam ara yol. Tam ara.
Tabii aktarma oradan yapılıyor. Bir de Almanya ve Fransa'ya giden gruplar Lüksemburg'u da katıyorlar işin içine. Çünkü Lüksemburg senin yarım gününü alıyor. Bir öyle bir ülke düşün. Yarım gününü alıyor. Şimdi ben bunu niye anlattım söyleyeyim mi?
Niye?
Bu kadar silik, bu kadar yok ya, yani yok. Bu kadar konuştuğum kelime bile Lüksemburg'u anlatmak için israf ettim ben aslında. Bu kadar basit bir ülkenin Irak'ta askeri var biliyor musun?
Hadi ya.
Tabii asker yok dedim ya. NATO'da askeri birliği var. Ne kadar? İşte yüz kişi, bin kişi. Oradan asker göndermiş Irak'a. Irak'ta asker var. Lüksemburg askeri var. Bu kadar işte bunun adı Haçlı değil mi? Saddam'a karşı yapılan, Saddam'ı övüyorum değil ha. Ya da Libya'daki Kaddafi'yi övüyor değilim bak. Ancak Kaddafi'ye karşı yapılan o yirmi devletli koalisyon, Saddam'a karşı Irak'taki yirmi beş devletli koalisyon bugünlerin Haçlısı değil mi? Tıpkı bunun gibi bir Haçlı da Mustafa Kemal Bey'in kara komutanlığını yaptığı Çanakkale'ye, Cevat Paşa'nın deniz komutanlığı yaptığı Çanakkale'ye ya da Sakarya'ya veya Dumlupınar'a gelmişler. Orada da bir sürü millet var, bir oluşum bulunmaktadır. Buna karşılık Papa'nın bütün Hristiyan ülkeleri Müslümanların başı olan Osmanlı'ya karşı saldırtmasından sonra Halife de, İslam halifesi Osmanlı Padişahı da Müslümanlara birlik olun çağrısında bulundu. İlk seferler Çanakkale'den, Sarıkamış'tan, yani o Kafkas cephesinden, bir de aşağıda pek bilinmez diyorduk, artık herkes tarafından biliniyor. Irak'a in, Bağdat'a in, yüz yetmiş kilometre daha aşağıya in. Bildiğin Mezopotamya'nın dibine doğru in. Orada Kut bölgesi adı verilen bir bölge var. Kut ve Amare, Kutül Amare bölgesi var. Oradan İngilizler bir saldırı yaptılar. Fakat İngilizler oraya saldırı yaparken kendi İngiliz askerlerini kullanmadı. İskoçyalılar, İrlandalılar, Danimarkalılar, İngilizler orada yoklar. Orada kim var biliyor musun? Bangladeşliler, Senegalliler.
İkinci sınıf insan olarak gördüğü insanlar.
Aynen öyle. Aynen öyle. İnsan mıdır acaba bunlar diyerek düşündükleri kişilerin oluşturdukları Afrika ordusu var. Afrika ve Asya orduları. İşte o orduları gönderdiler. Bu ordulara karşı biz kahramanca direndik ve bu cephede Kutulamare bölgesinde altı tane Arap aşireti, üzülerek ifade ediyorum, altı Arap aşireti İngilizlerden yana oldu ve Osmanlı'ya vurdu. altı Arap aşireti, her birinde bin kişi var desem, altı bin tane Osmanlı vatandaşı cebinde Osm- orası Osmanlı'ya ait ya, cebinde Osmanlı kimliği olan altı bin Iraklı Arap bize karşı İngilizlerle birleşti ve bize vurdular.
Evet.
Nasıl ama?
Yani ihanet yani.
İhanet değil mi?
Bugüne benziyor.
Aynen öyle. İhanet.
Şimdi hikayenin bu kadarıyla anlatırsam hakikaten ihanet. Bu arada iki de Kürt aşireti bize vurdu. Yani Kürtler de hainlik yaptılar ve bize iki tane Kürt aşireti bize karşı İngilizlerle birleştiler. Hikaye bu. Şimdi hikayenin tamamı bu kadar. Fakat ben hikayenin şu kadarını anlatırsam harbiden küfür ederseniz ve hakikaten de Kürtler ve Araplar haindir, teröristtir dersiniz. Fakat elimi buradan kaldırıp buradan sonrasını anlatmaya başladığımda ortaya bambaşka bir senaryo çıkıyor. Şimdi ben burayı anlatıyorum. Kut'ül Amare Savaşı'nda altı tane Arap aşireti, iki tane Kürt aşireti bize karşı İngilizlerle birleşti, bize vurdular. Fakat altıya karşı on sekiz Arap aşireti, ikiye karşı da altı Kürt aşireti bizimle birlikte oldu. Hem isyan eden Araplara hem de İngilizlere vurdu. altı Arap aşiretine karşı, altı Arap aşireti İngilizlerden yana oldu. on sekiz Arap aşireti Osmanlı'dan yana oldu. iki Kürt aşireti İngiliz'den yana oldu. altı Kürt aşireti Osmanlı'dan yana oldu. Şimdi Araplar ve Kürtler hain midir?
İhanet eden kısımdakiler evet ama hepsine hain diyemezsin.
Evet. Şimdi Araplar haindir dersek bizim yanımızda olan on sekiz Arap aşiretine ayıp etmiş olur muyuz?
Tabii.
Kürtler haindir dersek bizimle beraber, biz kimiz bu arada? Devlet kardeşim. Ben Uygur Devleti'nden, Karahan Devleti'nden, Gazne Devleti'nden, Selçuk Devleti'nden, Oğuz Devleti'nden, Hun Devleti'nden, Osmanlı Devleti'nden, ben devletçi bir adamım. Benim devletim kimse ondan yanayım. Bu yüzden de beni en iyi sen biliyorsun Enes. Şu anda Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nden yanayım. Yani yüz sene önce yaşıyor olsam Osmanlı'dan yana olurdum. bin sene önce yaşıyor olsam Selçuk'tan yana olurdum. Devlet önemlidir. Bizden yana oldu derken dostlar, devletten yana olduğu anlayın. Yani ben kendimi katmıyorum. Devletten yana oldu. Şimdi Kürtler teröristtir ve haindir dersem, şimdi bir lafımı buradan kesiyorlarmış benim. Olur mu olur ha. O zaman bizimle birlikte olan, devletten yana olan altı tane Kürt aşiretine ayıp etmiş olmayacak mıyız?
Doğal olarak öyle olacak abi. Bugün de var aynısı.
Tabii ki öyle.
Bazı insanlar P K K ile Kürtlü, Kürtleri karıştırıyor. Ama e, P K K asıl olarak ben bir Kürt oluşumu olduğuna inanmıyorum da.
Aynen öyle, inanma zaten öyle bir oluşum değil.
Ama şey yani bazı insanların gözünde hala Kürtler ve P K K eşit yani.
Evet.
Ki bugün P K K'nın istediklerine dair bir oylama gibi bir şey yapsan Kürtlerin çoğu karşı çıkar buna.
Zaten buradan da şey çıkmıyor mu? Yani işte biz Kürtlerin hakkını savunuyoruz. Ee, biz iktidara geldiğimizde Afrin'i geri alacağız dedi ya. Bir Türk parlamentosunda bir milletvekili Afrin'i geri alacağız dedi. Bir daha söyleyeyim mi? Bir Türk milletvekili, yani Türkiye'de yaşayan, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden para kazanan Türk T B M M milletvekili Afrin'i geri alacağız dedi.
Bunu ne için dedi bunu?
E çünkü Türkiye'yi orada işgalci olarak görüyor. Kendisini de Türkiye'li olarak hissetmiyor. Şey H D P işte. Afrin'i geri alacağız dedi. Düşünebiliyor musun? Nasıl bir cüretkarlık bu?
Malum parti abi, zaten P K K ile eşdeğer konulan bir parti.
Aynen öyle. Şimdi İran'la Türkiye savaşsa ben İran'dan yana olurum diyen Türkler var. Türkiye, bir şey söyleyeyim mi sana kardeş? Bak ben bunu her yerde örnek veriyorum. P K K'ya, Y P G'ye, P Y D'ye her gün kelle alıyorlar mı? Kırmızı kodla aranan bilmem ne kafa kelleye bu kadar ödül konulan üstlerden birileri alınıyor mu sürekli?
Evet.
Kim alıyor?
Devlet.
Hani hangi birim alıyor? MİT.
MİT alıyor.
Operasyon yapıyor, alıyor değil mi?
Evet.
MİT'in başındaki adam Kürt.
Hakan Fidan.
Evet, Vanlı bir Kürt. Bak Hakan Fidan bir Kürt. Türkiye'ye dış müdahale yapılsın, Türkiye'ye NATO el koysun, Amerika'nın güdümünde uydu bir devlet olsun diyen Can Dündar, Emre Uslu, Ekrem Dumanlı, bunlar da milliyetçi Türk.
Milliyetçi değiller de
Ha, Türkiye'deyken Türk milliyetçisi bunlar. Türkiye'deyken. Bunlar Türk milliyetçileriydi. Türkiye'deyken.
ya öyle gözüküyorlardır abi.
Ne? Ama Türkler.
Yani
Şimdi bak, Türk, bunlar Türk. Türkiye'ye müdahale istiyorlar. Almanya parlamentosunda Ermeni katliamını tanıyın, Türkler katildir diyen Cem Özdemir var. Alman milletvekili, Türk kökenli. altı yedi tane Türk milletvekili var. Bak bunlar da Türk. Türk bunlar da.
para sen nelere kadirsin değil mi abi?
Ya değil mi? Bunlar da Türk. Ancak Hakan Fidan Kürt. Şimdi soru, hangisi hain?
Ya doğal olarak diğer taraftakiler, buradaki Türkler hain oluyor.
Evet. Ben de şöyle söylüyorum. Yani biz de şöyle söylüyoruz sevgili dostlar. Hain kavramının bir ırkı yoktur. Doğru mu?
Evet.
Her ırkın haini vardır, kahramanı vardır. Türkiye'ye ihanet eden Arap haindir. Türkiye'ye, Türkiye'ye ihanet eden Kürt haindir. Türkiye'ye ihanet eden Türk haindir. İhanet eden herkes şeyde Deli Yürek Bumerang çıkmazında çok güzel bir replik vardı. Bu ülkenin ekmeğini yiyip suyunu içen ve bu ülkeye hainlik yapanlar bu ülkenin ekmeğini yedikleri yerden mermisini yerler diyor.
Çok güzel demişler.
Ağzından vururum onu diyor yani. Ağzından yer, ağzından mermiyi sıkarım diyor. Hakikaten çok güzel bir replikti ve bu ülke için kansa kan, cansa can, terse ter. Benim tavsiyem ne biliyor musun kardeşim? Kan akmasın, ter dökülsün. Ter dökül. Üretim olsun ya. Herkes üretsin bir şeyler. Yani ne geliyor abi? Üretim deyince aklına şey gelmesin ha. İHA SİHA falan gelmesin. Yazılım da gelmesin ya. Abi her ne yapıyorsan, ya ne yapıyorsan yani.
O işte o işi iyi yap. Bu kadar yani. Çok absürt denizaltılar yap demiyorum. Yani bir tane karanfil dikmek de üretmek demektir işte. Dikiyorsun ve ülke güzelleşiyor. Bu kadar basit. Şimdi Birinci Dünya Savaşı'nda Kutlu Lamare'de Araplar bize hainlik yaptı. Yapmadı kardeşim. Araplar içerisinde hainler vardı. Onun dışında Arabistan'da bir tane oluşum var. Nefret ediyorum şerefsizlerden. Şimdi şerefsizler dedikten sonra da o kelimeyi kullanmak istemiyorum. O yüzden birazcık arasına böyle kelimeler kattıktan sonra o cümleyi kullanmak istiyorum. Üstelik bu peygamber torunu bir şerif. Şerif Hüseyin diye bir adam var. Duymuşsundur, herkes duymuştur. Osmanlı'nın Arabistan valisi, yani Osmanlı hükümetinde Arabistan valiliği yapıyor. İstanbul'da yaşıyor. Kavacık'ta yalısı var. Senin yalın var mı?
Yok.
Sen Türk müsün?
Evet.
Sen Türksün, senin yalın yok.
Evin var mı diye sor.
Evin var mı?
Yok.
Sen Türk müsün?
Evet.
Ya. O Türk değil ama Türkiye'nin, İstanbul'un en güzel, en gözde yeri nere? Boğaz değil mi?
E tabii.
Yalın var abi orada.
Özellikle Sarıyer tarafları.
Abi yalın var, yalın. Yalın var, ötesi var mı ya? Yalın ne demek? on beş odalı, yüz elli milyon dolarlık üç katlı triplex denize sıfır villan var demektir. Bu devlet ve bu millet sana daha ne versin?
Başka hiçbir şey vermesine gerek yok.
Milletvekili maaşın var, yalın var, korumaların var, makamın var. Niye biliyor musun? Sadece bir özelliğin var.
Peygamber torunusun.
Bu kadar. Ve bu millet sana bu kadar hürmet ediyor. Bu kadar. Tek özelliğin bu. Peygamberimizin kızı Fatıma'dan olma, Hasan'ın oğlu olman. Başka bir özelliğin yok. Burada yaşıyorsun. Arabistan'a da gitmiyorsun, bir benim yerime kimi gönderiyorum ben? Beni temsil etsin diye.
Elçi mi?
Bir elçiyi göndermiş.
Temsilci. Tem temsilci diye.
Tem, temsilci. Temsilci Hüseyin'in yerine idare ediyor Arabistan'ı. Bir gün Hüseyin Arabistan'a gidiyor. Arabistan'a gidiyor ve bir daha geri gelmiyor. Osmanlı'ya hainlik yapıyor ve Arabistan'ı Osmanlı'dan kopartıp ayrı bir devlet kurduğunu dünyaya ilan ediyor. Bunun üzerine ben Türkiye'ye hainlik yapacağım, Türkiye'den toprak kopartacağım dersen İngiltere'si, Almanya'sı, Fransa'sı sana ne yapar?
Destek veriyor, yardım. Bugün de öyle bu arada.
Her zaman öyle. İşin doğası budur. Ona hemen yardım ediyorlar, destek veriyorlar ve Arthur McMahon isminde bir İngiliz valisiyle beraber Hüseyin bir anlaşma imzalar. Osmanlı'ya ihanet etmek kaydıyla, Osmanlı'ya hainlik yapması kaydıyla ona bağımsız bir devlet sözü verdiler. Yalnızca ona değil, oğullarına da bağımsız devlet sözü verdiler.
Bugünkü hangi ülke?
Irak ve Suriye işte.
Aa.
Tarih boyunca Irak ve Irak, Suriye, işte Lübnan, Ürdün, Bahreyn, Kuveyt, Birleşik Arap Emirlikleri gibi ülkeler yoktur. Zaten bak bu coğrafyaya, böyle cetvelle çizilmiş gibi haritaları vardır. Gerçek ülke sınırlarını sana söyleyeyim mi?
Söyle abi.
Türkiye Cumhuriyeti şöyledir. Ülke böyle çizilir.
Böyle bir sınır mı olur ya? Düşünsene bir Golan Tepesi'nin yüzde altmış dördü bir ülkede, yüzde otuz altısı bir, bir, bir ülkede. Halbuki tepenin üstünden çizilir değil mi?
Hı hı.
Bir tepe vardır. Dersin ki tepenin bu tarafı bir ülkenin, tepenin bu tarafı bir ülkenin. Üstünde sınır var dersin. Doğru mu?
Evet.
Öyle bir çekmişler ki sınırı. Şöyle çekmişler. Tepenin bir kısmı bu tarafın, bir kısmı o tarafın ve savaş çıkıyor bu, bu yüzden. Tepeden dolayı. Golan Tepesi'nden dolayı. Bu niye biliyor musun? O sınırı çizenler o bölgeyi bilmiyorlar. Almışlar haritayı, ellerine almışlar cetveli. Ya Mısır diye bir ülke var ya. Mısır.
Evet.
A şöyle dümdüz. Bu tarafında böyle biraz eğrilik var o kadar.
O da herhalde savaşlardan sonra falan.
Şey böyle dağı var, tepesi var, nehri var vesaire. Şimdi Hüseyin demişler ki sana şey vereceğiz, ülke vereceğiz. O da Osmanlı'ya ihanet etmiş. Etmiş. Harbi şerefsiz. Oğlu Abdullah'la oğlu Faysal'a da ülke vermişler. Çöl Kraliçesi diye bir film var, bir İngiliz yapımı. Gertrude Bell'i anlatıyor. Oğlu Abdullah'la Hüseyin'in, hain Hüseyin'in oğlu Abdullah'la Faysal'ı bir odaya çeker. Der ki sizin için ülkeler oluşturduk. Babanı Arabistan'a, seni Irak'a, seni Suriye'ye kral yaptık. Bu ülkeleri artık idare edin der. Sonra arkasını döner. Kapıdan tam çıkmak üzereyken durur, geri döner. Birkaç adım atar onlara karşı. Gözlerine bakar ve der ki iki kral var karşısında. Bu bölgeyi İngiltere devleti adına çok iyi yöneteceğinizden hiç şüphem yok.
Aa, ayarı da veriyor giderken.
Tabii der ve gider. Şimdi bu adamlar Osmanlı'ya Arthur, Arthur McMahon Antlaşması'yla, Arthur'u adamın adı, Mac, ad, e, antlaşmanın adı McMahon. McMahon Antlaşması'yla ihanet ettikleri çok barizdir. Bir aşirettir, bu bir ailedir. Peygamber Efendimizin torunu Hasan'ın, Hazreti Hasan'ın çocuklarının oluşturduğu grup Osmanlı'ya hainlik yapmış. Fakat şimdi bu ihanetin karşısında Araplar haindir dersek toptancılık yapmış oluruz. Ben Kocaelili, İzmitli biriyle ortaklık yaptım. Pis herif benim bütün paramı çaldı ve gitti. Beni bir Kocaelili dolandırdı. Şimdi ben dönüyorum diyorum ki Kocaelili mi? Aman bırak bırak. Hepsi dolandırıcı onların diyorum. Ayıp etmiş oluyor muyum?
Doğal olarak.
Hiç sen dolandırdın mı birini?
Yok hayır.
O zaman ben sana iftira attım. Attım mı?
Attın.
Çünkü bütün Kocaeliler dedim. Sana iftira attım. Bunun gibi bütün Araplar kelimesi harbi büyük iftira. Zira yirmi bin askeriyle beraber İtalyan savunması, Libya savunmasını bırakıp Sakarya Meydanı Muharebesi'nde büyük taarruzda görev almak için kendi askerleriyle beraber karayoluyla yürüye yürüye, deniz yoluyla, gemilerle, arabalarla, trenlerle, buldukları her şeyle Ankara'ya doğru gelen Libya'nın emiri Şeyh Ahmet El Senusi Hazretleri nereye koyacağız? Bir şey söyleyeyim mi? Koy fotoğrafı da görelim. Bak biz bunu bilmeyiz. Ahmet El Sunusi Mustafa Kemal'in çok yakın sırdaşıydı.
Hadi ya.
O kadar sırdaş ki Latife Hanım, Mustafa Kemal, Ahmet El Sunusi yan yanalar. Ve Latife Sunusi'ye daha yakın mesafe olarak Atatürk'ten, kocasından. O kadar iç içe. Koy fotoğrafı görelim. Ahmet El Sunusi, Mustafa Kemal. Bak ne çıkıyor. Biz bu fotoğrafların ne olduğunu, bize ne anlattığını bilmediğimiz için es geçiyoruz. İtalyan komutan diyor ki Ahmet El Sunusi'ye Libya'yı terk ederken, İstanbul'a, Ankara'ya gelirken kendi ülkeni bırakıp Türkiye'nin savunmasına mı gidiyorsun diyor. Kendi ülkeni bırakıp. O da diyor ki Ahmet El Senusi Hazretleri de Libya bu ümmetin koludur. Kolsuz bir beden yaşar. Ancak Türkiye bu ümmetin beynidir, kafasıdır. Başsız bir vücut yaşamaz der ve Sakarya'ya, büyük taarruza savaşmaya gelir. yirmi bin askerle birlikte. Şimdi biz İnkılap Tarihi kitaplarında bir öğretmen olarak ben de içindeyim. Şunları anlatıyoruz kardeşim. Kendi kendine ülkeyi korumak için bir oluşum kuruldu. Adı ne? Kuvayi Milliye.
Kuvayi Milliye.
Doğru mu?
Doğru.
Çerkez Ethem'inde isyanları bastırmak için kurduğu bir oluşum var, adı Kuvayi Seyyare, Seyyar Kuvvetler. Bitti. Kuvvet dediğimiz şey bu kadar. Ya yalan yalan. İnkılap tarihinde bir sürü anlatılmayan hikaye var. Üç tane kuva vardır Enes. Okuyorum şimdi bunları, söylüyorum. Bir, Kuvayi Milliye. İki, Kuvayi Seyyare. Üç, hazır mısın? Kuvayi Arabiye.
Arapların oluşturduğu ha?
Tabii Sakarya Meydan Muharebesi'nde Büyük Taarruz'da başkomutanlıkta Kuvayi Arabiye ön, önünde Şeyh Ahmet El Senusi Hazretleri bizzat savaşmıştır. Biz bunu nereye koyacağız? Ya da Sudan'dan yürüye yürüye Arabistan'a gelen MİT'in o günkü oluşumu Teşkilat-ı Mahsusa, Kuşçubaşı Eşref'e emir erliği yapan ve bugün Üsküdar Özbekler Tekkesi'nde yatan Sudanlı Zenci Musa'yı nereye koyacağız? Özetle Araplar bize, bu benim son cümlem olsun mu Enes?
Olsun.
Araplar bize hainlik yapmadı. Bize hainlik yapan Araplar vardı. Araplar kahraman bir millettir. Ancak hainlik yapan Araplar da vardır.
Ben şeyi soracağım. Bu Suriye cephesi var ya Kurtuluş Savaşı'nda.
Evet.
Biz o biz orada kimlerle savaşıyoruz peki?
Cemal Paşa'nın Suriye cephesi. Suriye cephesinde İngilizler ve İngilizlerin ordusunda bulunan bir takım Müslümanlar, ihanet etmiş Araplar, Hüseyinciler, bir de Kürtlerle savaşıyoruz. Ama işte anlattığım gibi yani yapı Bir kişi ondansa beş kişi bizden biçiminde savaşılmış.
Ya bunu şeyden sordum. Bir argüman var Suriyelilerle ilgili. Ki şimdi bunu aklayacağım ama Suriyelileri hala sevmiyorum abi.
<laughs>
Bir takım insanlar şey diyor, Suriyeliler bizim ümmetimizden kardeştir. Bir takım da şey diyor, hani Suriye cephesi vardı, savaştık biz onlarla falan. Onu sırf merak ettiğimden sordum bu soruyu.
Biz Suriyelilerle savaşmadık. Suriye Türkiye toprağıydı. Suriye'ye saldıran İngilizlerle savaştık. Yani yüz elli yıl önce Kocaeli neresidir? Trabzon neresidir? Yabancı bir ülke geldi mi aklına? İşte Kocaeli neresi? Suriye neresi? yüz elli yıl evvel de hayır. İşte ikisi de bizim ülkemizdi. Yani Suriye aslında Türkiye'nin tahakkümünde bulunan bir ülke. Bizden koptu. Bizden koparttılar ama Suriye bizim bir vali ile, bir vali ya, bir vali ile idare ettiğimiz şehirlerden biriydi. Suriye ülke değil. Suriye Ceziretül Şam adı ile bir bölgenin adıydı ve bir vali vardı. O vali orayı idare ediyordu.
Suriye'yi bizden koparttılar da Suriyelileri kopartamadılar abi. Suriye'den daha fazla Suriyeli burada var şu an.
Ben, ben bu konuda şöyle düşünüyorum. Savaş varken almamız gerekiyordu. Komşumuzun evinde yangın var. Yangında yan bana gelme diyemezdik. Ancak savaş bitti mi şu an?
Bitti. Bayağı oldu biteli hatta.
Ee, artık Suriye'de durum iyi mi?
İyi.
Gönderilmeleri gerekiyor. Ancak bu kovarak değil, gitme altyapıları oluşturularak. Çünkü burada düzen kurdular. Empati yap. Türkiye'de bir yangın çıktı. Sen taşındın Gürcistan'a. Gürcistan'a bir dükkan aldın. Paralarını oraya yatırdın. Ev almadın belki. Pek ev alan Suriyeli yok. Zenginleri var. Bu bizim bu bölgedekiler yok. Zenginler şeye gitti. Antalya, Muğla bölgesine gitti. E, işin gücün olduğu, çoluğun çocuğun doğduğu, çoluğun çocuğun e, Gürcistan vatandaşı, Gürcüce konuşuyorlar vesaire. Şimdi oradaki düzenini bozup buraya gelmem biraz zor. Hemen böyle yaka paça. Bugün kirasını bin liradan on bin liraya çıkartan ev sahiplerinin kiracılarını evden atar gibi. Yok mu öyle? Verdim mi şeyi, kamu spotunu da?
Ama burada sıkıntı şeyde bak.
İnsanlık önemlidir.
Sen diyorsun yavaş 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 diye.
Yavaş yavaş değil, değil. Sistematik olarak, kovarak değil, altyapı oluşturarak.
O sistematiklik yapana kadar Suriyeliler onar onar doğru ya. Böyle bir sıkıntı var, gönderemeyeceğiz bir kısmını.
Valla Türk, Almanya'daki Türkiye'liler gibi Almanya'daki Almanlar da Türkiye'den inanılmaz rahatsızlar. Berlin'in yarısı, Hamburg'un yarısı, Münih'in yarısı, Düsseldorf, Duisburg diye bir yer var. Sırf Türk zaten. E, Türk mahalleleri, Türk bölgeleri, Almanlar azınlıkta orada. Ha bu var ya diyor, bu, bu manyak diyor, Türkçe bilmiyor hala diyor. Alman'ı gösteriyor, Hans'ı gösteriyor. Berlin'de kuru fasulye pilav, bir de soğan, biber yiyoruz Berlin'de. Bir tane Alman geldi restorana. Bizimki diyor ki beni gezdiren, bu hala Türkçe öğrenmedi diyor. Almanya, bu adam Alman, oranın sahibi o.
Bunun gibi bir durum oluşuyor Türkiye'de. Ben şunu
Farklı ama bayağı farklı ama gene çok kıyaslanabilecek bir durum değil bence.
ben şöyle söylüyorum. Gönderelim. Ya gitmeleri hakikaten gitsinler. Tamam artık mevzu bitti. Sakin oldu. Fakat yaka paça hadi defol git dersek bugüne kadar yaptığımız iyilikler de hayır da kalmaz. Benim dediğim şu. Sistematik olarak düzenli bir biçimde göndermek, yıkım oluşturmamak lazım. Burada doğan çocuklar var ya, onları gönderemezsin.
Tabii gönderemezsin artık onları.
Çünkü o T C vatandaşı. Dünyanın her yerinde böyle. Doğduğun yerin vatandaşlığını alıyorsun. Son cümlemi söyleyeyim. Ez cümle. Seninle aynı fikirdeyim. Gitmeleri gerekiyor. Yani bu ez cümledir. Gitmeleri lazım. Fakat yavaş yavaş. Bir anda gönderirsen Türk ekonomisi de çöker.
Bir kere iç savaş çıkar abi.
Evet.
Kimse gitmez de kimse.
Sakin sakin göndermek lazım. Sevgili dostlar, abonelik ne durumda bu arada?
Yavaşladı gibi sanki.
Ya biz niye yavaşlıyoruz dostlar? Hadi yani işte abone olun. Bu kadar ya, başka bir şey istemiyoruz. Yorum yapın. Beğenin. Zil butonuna basın. Videolardan haberiniz olsun. Bizden haberiniz olsun. Biz sizi seviyoruz. Allah'a emanet olun.